Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar çok eğlenceli bir şey yapacağız. İnsanların roleplaylerini mahvedeceğim. Evet, onların roleplaylerini kabusu olacağım resmen. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Gerçekten spontane bir şekilde mahvetmeye çalışacağım arkadaşlar. Umarım iyi bir şekilde yaparım. En son şurada birilerinkini mahvediyordum. Bir denedim yani sizden önce. Ama bakalım şimdi nasıl olacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Şöyle roleplay ile yapanları hemen bakalım. Ha, onlar şey değilmiş, hastanedelermiş arkadaşlar. Şurada bir mafya grubu var. Onları arkadaşlar eve gidip gelecek diyor. Evde ne işin var? Ben de geleyim yanında. Dur bir dakika. Dur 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 dur, kaçıyor. Bekle. <laughs> Hemen gidelim. İçeride. Nerede yatıyor? Aa sen ölmedin mi dedim arkadaşlar. En son güya bu kızı vurdum. Ne oluyor lan burada? Bırakın lan. Onu bırak yoksa bu kız ölür dedim arkadaşlar. Bak bak, kızı koruyor arkadaşlar. <laughs> Arada kendi öldü. <laughs> Böyle saçma bir roleplay görmedim. Neyse diyor. Bu Eren mafya dedim. Mafya böyle mi giyinir dedim arkadaşlar. <laughs> Mafya böyle mi giyinir be? Böyle mi giyinir? <laughs> Başlayacağım ha mafyanıza falan. Eren gidiyor arkadaşlar. Hem sor diyorlar hem cevap vermiyorlar. Ne diyor Açelya? Beni mi öldüreceksin Açelya? Beni. Açelya daha dur, ölme. Ne kadar vuruyor arkadaşlar. İnsafsız Açelya. Ölmeyeceğim Açelya. Sana inat ölmeyeceğim. Bu nasıl RP diyor. Annem birazdan gelir. Bu nasıl RP diyor. <laughs> Bence de. <laughs> Annen içeride beni öldürüyordu. Senin annen bir katil. <laughs> Senin annen bir katil yavrum. Nereye gidelim diyor. Ben de geliyorum. Ben de gelirim. Ben peşinizi bırakacağım mı sanıyorsunuz? <laughs> İn diyor arkadaşlar. <laughs> Küfür ediyor. Pip in diyor. <laughs> İnmeyeceğim. Hayır hayır. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar şimdi bir güzel başladık. İçine bindim bile ben bu arada. Farkında mılar acaba? Gelin diyor. Tamam. Onların peşini bırakmayacağım. Onların kabusu olacağım bu roleplay'de. Açelya'ya şey gelmiyor. Dur. Koş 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 koş. Onu çıkardı bu kez de ben binmeyeyim diye. Yazıklar olsun. Ben de bineceğim. <laughs> Abi. Abi. Abi ben de mafya olacağım. Bana ne abi? <laughs> Arkadaşlar benden kaçıyorlar ya. Size sinir oldum. O yüzden sizi rahat bırakırsam. Ben de Büşra değilim, tamam mı? Bu arada fake hesaptayım. Hayır, rahat bırakmayacağım. Kaçıyor bak, kaçıyor, gördünüz mü? Tamam, bu kızı takip edelim zaten. Ha bak oradalar. Araba mı değişmişler? Şaka gibi. Ben onları daha iyi gördüm. Nereye gidiyoruz diyor. Bu da farklı kişilermiş. Arkadaşlar onları kaybettim. Daha doğrusu bana izlerini kaybettirdiler. <laughs> Aa pardon, buldum arkadaşlar. <laughs> Aç ulan. <laughs> Aşkım diyor. Abla hoş geldin. Ne oluyor aşkım falan. <laughs> Kim bunun aşkı? Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. <laughs> Aşk diyorum arkadaşlar ona. Burasıymış onların evi. Öbür mafya çocuklar ne oldu? Onlar evde mi? Bakalım şöyle bir. Çınar diyor. Ha, çağırıyor. Aç kapıyı. Bak <laughs> niye silahım böyle oluyor hiç anlamıyorum arkadaşlar. Açmıyorum diyor. Açmıyorum diyor arkadaşlar. Tamam ben de Çınar'la arkadaş olurum dedim. Tamam. Tamam bana ne diyor. Çınar beni arkadaş eklemiş dedim. Arkadaşlar onu sinirlendirmeye çalışıyorum.
<laughs> Ne yapayım diyor. Çatla patla, çatla patla. <laughs> Çatlamam ayrılırım diyor. Oo, sevgilin mi dedim? Bahane diyor. Bahane ama bahane diyor. <laughs> Arkadaşlar tam görüyor musunuz? Bahane. <laughs> Durun arkadaşlar, aklıma bir şey geldi. Oyunda evet diyor. Ha. Bana dedi ki sen çok güzelsin dedi dedim de anlar umarım. Bana ne diyor arkadaşlar? <laughs> Bana dedi ki sen çok güzelsin de bana ne diyor? Kıskandı kıskandı. Oyunda sevgilisiymiş. Git lan diyor. Umurunda değil mi? <laughs> Arkadaşlar ne biçim mahvettim gördünüz mü? Silver mıyım neyim Allah'ım. Allah'ım roleplay icabı. <laughs> Evet ayrılacağım madem öyle diyor. Çınar gelecek, evimizi şuraya kuracağız diyeceğim. Beni vuracak ya. <laughs> Çınar'ı öldürmeye gidiyoruz arkadaşlar sanırım. Çok çok büyük bir backstabber'ım yani. Çınar'ı bulmaya gidiyoruz. <laughs> Hani bu Çınar nerede ki? Aa gel gel gel. Gel bak orada. Sanırım orada. Kızım o değilmiş ki Çınar. Sen niye bizi boş boşuna oyalıyorsun? Arkadaşlar şu anda bir ilişkiyi bozdum sanırım. Yani daha nasıl mahvedebilirdim ki? Bak gidiyor zaten o Çınar mıdır nedir de. Bakacağım şimdi bekle. <laughs> Çınar'ı öldürecek. Oha Çınar'ın orada bir kız var sanki. Bir dakika. Denizin oraya gittiler kız. Gel gel. Arkadaşlar şu anda Çınar'ı vurmaya gidiyoruz. Ama gitti o. Açayla denizin oraya gel dedim yani. Suyun anlamıştır umarım. Çınar gel, şunlar değil miydi arkadaşlar? Allah benle aldatmıyor. Vallahi abla benle aldatmıyor mu? Bu kumsal diye kız da aldatıyor olabilir seni. Ha daha geldi. <laughs> Açelya da içeride. Açelya işte bak. Arkadaşım bu benim. Niye geldin Açelya? Çınar diyor. Berat bunu banla diyor. <laughs> İnanmıyorum. Hadi beni banladı da o kız da mı banladılar arkadaşlar? Bir saniye. Açelya! Açelya! Ban yedin. Açelya ban yedim. Ban hadi ben neyse ben gıcıklık yapıyordum da seni niye banladılar? Arkadaşlar kız için çok sat bir durum yaşandı biraz önce. Açelya kendine gelmedi. Açelya kendine gel. Bana ne diyor? Açelya kendine gel. Vay be kız üzüldü arkadaşlar yalnız ya. Vallahi üzüldü. Her bilen Çınar'a bir tane yumruk arkadaşlar. <laughs> Ha burada dur dur dur. Umut'un altında Nisa var. Bir dakika aramıza giriyor. Bekleyin. Tamam buldum. <laughs> Bak ne yapıyor kız. Yeni bir roleplay bozmaca arkadaşlar. Aa Umut geçen seninle oyun oynamıştık diyorum. <laughs> Şimdi arkadaşlar şu arkadaşa bakın tamam mı? Ne yapacak? Sus o benim arkadaşım bir kere. Arkadaşlar bunların da arasını bozuyormuşum. Ne kadar Stever bir aşkım imbi diyor. Aşkım imbi diyor. <laughs> Abi siz kaç yaşındasınız ya? Evet. Aşkım troll yapıyor diyor. <laughs> Hayır bu seni aldatıyor dedim. Ciddi söylüyorum. Aldatıyor. <laughs> O da 7 diyor. Mal diyor. <laughs> Kanka ben doğruyu söylerim dedim. Ha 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 diyor da. Yani arkadaşlar yani oyunda neyse ben bir şey söylemek istemiyorum. <laughs> Çok komik diyor. <laughs> İspatlarım dedim arkadaşlar. Demek aldatıldın diyor. Bir şeyler söyledi anlamadım. Ben bunların arasını bozacağım ya. <laughs> Kız Nisa tamam ne kıskanıyorsun çocuğu evime götürecek değilim ya. <laughs> Aşkım takma boş ver diyor. <laughs> Aşkım takma boş ver. Uzak dur diyor. Hayır sen uzak dur. <laughs> İn aşk diyor. <laughs> Oğlum nokta nokta mısın yazmış. Sizi var ya bak ben görürsün. Siz bana küfür ettiniz ya. Aa Çınar geldi. <laughs> Şu an küfür ediyor arkadaşlar bana ikisi de. Dur dur aralarına gireyim arkadaşlar. <laughs> Ya nokta nokta çocuğu demiş. Terbiyesiz. Terbiyesiz dedim. Gideyim şu Çınar'ın yanına gideyim bari. Hadi götürün beni de. <laughs> Bak şimdi beni binmemi yine istemezler. Nisa gelsene sana bir şey diyeceğim dedim. Of diyor. Bak son kez dedim. <laughs> Bu çocuk seni aldatıyor dedim. He he diyor. Yakında anlarsın. İçine o şüpheyi bıraktım arkadaşlar. Kesin zaten bu Umut da küfür edip duruyor. Bunda bir aldatacak tip var yani. Erkeklerin özeti bu. Özeti. Sana ne diyor? Bu Umut erkeklerin özeti kanka dedim. <laughs> Dur bakalım. Tamam sen bilirsin. Ben diyeyim yani. Kesin arkadaşlar. Bakın bu arada ciddi söylüyorum. Bu çocuk bunu aldatır. <laughs> Ama zaten bu yaşta bunda ne işi var? Her neyse. Çınar. Çınar sana yazıklar olsun Çınar. Sana yazıklar olsun dedim ya. Ben Açelya'yı aldattın diyorum. Aldatmadım diyor arkadaşlar. Açelya ağlıyor Çınar dedim. Dur, Açelya'nın evi orada duruyor mu ki acaba hala? Şu ev onundu. RP bitti diyor. Ağlıyor ama. Onun evine gidelim. Özür dile ondan dedim. Asker RP'si yapıyorum diyor. Kalpsiz erkekler. Kız orada ağlıyorsan asker RP'sine geçmişsin. Yazıklar olsun kızlar işte görüyor musunuz? Bu erkeklere güven olmaz ya. Asker RP'si yapıyorum diyor ya. Ben de geliyorum o zaman. <laughs> Ben bindim onlar binemedi bu arada. <laughs> Gu diyor. Hadi gu gidelim. Ya bunu bir Açelya'nın oraya götürebilsem. Şunların tipe bak. Benim burada ne işim var anladınız mı? Bu evde banlı değil miydim ben? Hala banlı mıyım? Değilim. Ben ne oluyor? Yine atıldık ya. Aç kapıyı dedim banlıyorlar arkadaşlar. Sırf kendi egolarını tatmin etmek için. Neyse arkadaşlar görüyorsunuz. Çınar'a gönderip özür diletemedim ama bu sefer böyle bu videonun devamını gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sinirlerim bozuldu. Evet arkadaşlar videoyu kapatmadan da hemen şunu hatırlatmak istiyorum. Okuldaki yeni kızın yeni bölümü geldi arkadaşlar. Bu videodan sonra izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve bu videoda da arkadaşlar 3 tane sayı tuttum aklımdan. Bu 3 sayıyı bilene Robux vereceğim arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Videoya like attığınızdan, bir tane yorum attığınızdan ve yorumun yanına da kullanıcı adınızı, tahmin ettiğiniz sayının yanına kullanıcı adınızı yazdığınızdan emin olun arkadaşlar. Ve şimdi sağ ekrandaki okuldaki yeni kızı da tahmininizi yaptıktan sonra hemen gidebilirsiniz. Hemen oradan gidebilirsiniz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Beyaz oyundan hepinize koskocaman bir city yaparım. <laughs> Tam bir streamer olmadım yani. Gerçekten tam bir streamer oldum arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bye bye.